A Haber'deki bir programda AK Parti'ye yakınlığıyla bilinen gazetecilerden Melih Altınok ve Cem Küçük, Öcalan'ı öven yorumlar yapınca büyük tepki topladılar. Melih Altınok konuşmasında Hatip Dicle sağduyu sahibi bir adam, Öcalan'a yakın biri, Allah'tan da öyle. Bunu diyeceğimiz günler de geldi. Ama Öcalan iyi ki bu süreç içinde muhatap. Süreci en net gören o, Cizre olaylarına yaklaşıp burada bir provokasyon var diyen, sakin olun diyen, çözüm sürecini engelleyecek bir şey oluşturacak diye uyarı yapan da Öcalan'dır ifadelerini kullandı.
Ya bu kadar saf olması inanılır gibi değil ya kardeşim. Öcalan iyi polis kötü polis oyununda iyi polisi oynuyor. Bütün bu olaylar onun kontrolünde ve bilinçli yapılıyor. Yani partinin yaptığı, P K K'nın yaptığı çok ilkel siyasi manevralar. Bunu yemiş olması inanılır gibi değil. İnsan bu kadar saf olamaz yani. Bunu yemesi çok sathi düşündüğünü göstertiyor. Ben bunu daha önce de söyledim. Yani P K K kendince kurnaz manevralar yapıyor. Önce saldırttırıyor, Abdullah Öcalan durdurtturuyor. Önce saldırttırıyor, Abdullah Öcalan durdurtturuyor. Sandalcı kavgası gibi. Yani kurtaran adam imajını vermek için yapılıyor bu. Kardeşim bir kere burada Abdullah Öcalan'ın bırakma kafası var. Sen Abdullah Öcalan'ın serbest bırakılması için zemin hazırlamış bir propaganda yapmış oluyorsun. Yüz binlerce insanın katledilmesine fetva veren ve teşvik eden, azmettiren bir adamı sen salı verirsen ve diğer katilleri de salı vermeye hükümeti mecbur edersen, ki öyle olmuş olacak tabii, onu bırakırsan hepsini bırakman gerekiyor. O zaman cinayet serbest olmuş oluyor Türkiye'de. Asker, polis şehit etmek serbest hale gelmiş oluyor. O zaman Türkiye mahvolur. Senin bu oyunu yememen lazım.